Bilgisayarınızı şarja taktığınızda şarjınızın %80'den yukarı çıkmadığını görmüşsünüzdür. Bu aslında tam anlamıyla bir sorun değil. Fakat insanlar bilgisayarının %80'den yukarı şarj olmadığını görünce sorunmuş gibi algılayabiliyor. Ben de bu videoda sizlere aslında sorun olmayan fakat sorun gibi görünen bu sorunu nasıl çözebilirsiniz bunu göstereceğim. Bu durum genelde ASUS marka bilgisayara sahip bilgisayar kullanıcılarının başına gelmektedir. Eğer bataryanızda donanımsal bir sıkıntı yoksa bu sorunu ufak mini minnacık program yardımıyla nasıl çözebilirsiniz bunu gösteriyorum. Eğer ASUS marka bir bilgisayar dışında bilgisayarınız varsa siz de bu adımları o bilgisayar üreticisinin sizlere sunmuş olduğu program vasıtasıyla çözmeyi deneyebilirsiniz. Eğer hazırsanız bu sıkıntıyı nasıl çözebileceğinizi hadi gelin birlikte görelim. Bu hatayı çözebilmek için bilgisayarınızda MyASUS yazılımının yüklü olması gerekiyor. Eğer bu yazılım bilgisayarınızda yüklü değilse Asus'un kendi sitesine giderek buradan çok kolay bir şekilde indirebilirsiniz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra yazılımı açıyoruz. Buradan pil bölümüne tıklıyorum. Buradan da pil sağlığı ve şarj bölümüne tıklıyorum. Açılan kısımdan 3 tane seçenek karşımıza gelecek. Tam kapasite, dengeli mod ve uzun ömürlü pil modu şeklinde. Burada eğer dengeli mod seçiliyse açıklamada yer aldığı gibi bataryanızı %80'e kadar şarj edecektir. %80'den sonra şarj etmeyi kesecektir. Bu aslında güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü bu bataryanızın sağlığını korumaya yarıyor. Bataryanızın daha uzun süre kullanımına imkan tanıyor. Bu sayede piliniz kısa zamanda bitmiyor ve ömrünü tamamlamıyor. Ancak bataryanızın %100'e kadar şarj olmasını istiyorsanız buradan en yukarıdaki tam kapasite modu seçeneğini seçmeniz gerekiyor. Bu sayede bataryanız %100'e kadar şarj olacaktır. Bakın şu anda da görmüş olduğunuz gibi bataryamız %80'den yukarıya çıkmaya başladı. Zamanla bu durum %100'e kadar çıkacaktır. Ancak genel olarak bataryanın yukarıya kadar şarj edilmesi, yani en tepe nokta %100'e kadar şarj edilmesi önerilmiyor. Bilginiz olsun. Tabii bu yine de size kalmış bir durum. Uzun ömürlü pil modunu seçerek de bataryanızın ömrünü korumaya yardımcı olabilirsiniz. Bu sayede eğer bilgisayarınızı sürekli şarjda kullanıyorsanız maksimum %60'a kadar şarj olmasını sağlayabilir. Bu sayede bataryanızın ömrünü uzatabilirsiniz. Sürekli olarak tam kapasite şarj için zorlanmayacağından dolayı pilinizin ömrü daha uzun olacaktır. Yani hücreler tam kapasitede çalışmayacak, tam kapasite şarj olmayacak. Bu sayede pilin ömrü daha da uzamış olacak. Bunun kullanımı için de önerim sizlere arkadaşlar sürekli dengeli modda kullanımınızı tavsiye ederim. Çünkü dengeli mod güzel bir mod, en azından pilinizin ömründen yemiyor. Ve şöyle bir şey var, eğer bilgisayarınızı sürekli şarjda tutuyorsanız aşağıdaki seçeneği seçerek, yani uzun ömürlü pil modunu seçerek pilinizin daha da ömrünü uzatabilirsiniz. En azından tam kapasite şarj olmaya zorlamayacaksınız. Bu sayede pilinizin ömrü kısalmayacaktır.
Tam kapasite modunu da şu gibi durumlarda kullanın. Örneğin bilgisayarınızı dışarıda kullanacaksanız, yani sadece şarjda kullanacaksanız en azından %100'e kadar şarj edebilir ve daha uzun kullanımlar sağlayabilirsiniz. Bu uygulama bilgisayarınızda yüklü değilse indirmenizi sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü oldukça güzel ve faydalı bir uygulama. Bilgisayarınızla ilgili birçok ayara buradan çok kolay bir şekilde ulaşabilir ve ayarlarını değiştirebilirsiniz. ASUS dışında farklı bir bilgisayar kullanıyorsanız yine üreticisinin kendi sitesinden bu tarz yazılımları indirerek pilinizle ilgili ayarlamaları değiştirebilir ve %80'den yukarı şarj olmasını sağlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu sorunu MyASUS yardımıyla çok kolay bir şekilde çözmüş olduk. Aslında tam anlamıyla bir sorun olmasa da bilgisayar kullanıcıları tarafından bilgisayarların şarj olmaması bir sorun olarak algılanmaktadır. Eğer siz farklı marka model bilgisayarlara sahipseniz bilgisayar üreticisinin programını kullanarak içerisindeki ayarlar yardımıyla bu sorunu çözmeyi deneyebilirsiniz. Bunun dışında sizin kafanıza takılan soru ve sorunlar varsa yorumlar bölümünden bana iletebilir veya sosyal medya hesaplarım üzerinden bana gönderebilirsiniz. Video umarım işinize yaramıştır, sorununuzu çözmüştür. Video işinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların devamı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.